2019'un milyar dolarlık filmi olan Avengers Endgame'in popülaritesi hayranların son 11 yıldır Marvel sinematik evreninde takip ettikleri karakterlere olan bağlılığının bir sonucuydu. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Marvel filmlerindeki oyuncuların ortak bazı yanları var. Bunlardan biri hepsinin tutkulu bir oyuncu olması, diğeri ise hepsinin formda olması. Ancak bu her zaman böyle değildi. Bu oyuncular günümüzde her ne kadar büyük Hollywood oyuncuları olarak anılsa da seride bir yer kazanmadan önce küçük filmlerde ve dizilerde oynadılar. Ayrıca bu tarz vücutları da yoktu. Bu yüzden bütün bunların olmasını sağlayan şey büyük bir ihtimalle Marvel'ın çağrısı oldu. Ve bu çağrı etkili de oldu. Sonuçta Thor'un çekicini kaldırmakta zorlandığı veya Kaptan Amerika'nın kalkanını iki eliyle zar zor tuttuğu bir sahneyi hayal bile edemezken ekranda görmeyi kimse istemezdi. Robert Downey Jr. tarihin en büyük geri dönüş hikayelerinden birine sahip olabilir. Ünlü oyuncu televizyona ilk defa SNL programında çıktı. Ancak burada fazla kalamadı. Çünkü SNL tarihinin reyting ve medya eleştirisi açısından en karanlık yıllarından birini yaşıyordu. Bu yüzden 85. sezonun ardından diğer yeni katılanların çoğuyla birlikte kovuldu. Ardından Tuhaf Bilim, Sevimli Çapkın ve Sil Baştan gibi filmlerle tekrardan kendini gösterdi. Ancak bu süreçte dikkatleri üzerine çekmesini sağlayan en önemli film Charlie filmiydi. Hatta bu filmde en iyi erkek oyuncu ödülünü bile kazandı. Ancak işler 90'ların ortalarında değişti ve uyuşturucu bağımlılığı ortaya çıktı ve kariyerinde büyük aksilikler yaşadı. Hatta bu süreçte hapishaneye bile girip çıktı. Dalgalanmalar yaşadığı bu yıllarda Susan Downey ile yaptığı evlilik ona fazlasıyla yaradı. Bunda evlendiği kişinin bir film yapımcısı olması da biraz etkili olmuştur herhalde. Ancak kariyerinde zirveye ulaşmasını sağlayan kişi Jon Favreau'ydu. Çünkü Marvel sinematik evrenini başlatmak için onu seçmişti. Ancak ekranda gözükecek olan bir süper kahraman sportif ve fit olmalıydı. Ki Robert uzun süredir spordan uzak kaldığından açıkçası bu ikisi onda yoktu. O yüzden rolü almak için şekle girmesi ve dünyasını tamamen değiştirmesi gerekiyordu. Yaşam tarzını daha sağlıklı bir şekilde değiştiren Robert, Demir Adam rolünü toplam 9 kez tekrarladı ve Marvel sinematik evreninin manevi babası oldu. Kaptan Amerika olarak tanıdığımız Chris Evans, Marvel dünyasına ilk adımını atmadan önce birkaç gençlik filmi ve aksiyon filminde oynadı. Ancak bunlardan en çok ses getirenleri Fantastic Dörtlü'de oynadığı Ateş Adam rolüydü. Ve tabii ki de Scott Pilgrim Dünyaya Karşı filminde oynadığı Lucas rolü de iyiydi. Ancak tabii ki de bu roller harika değildi. Ama kabul etmek gerekir ki ortalamanın bayağı bir üzerindeydi. Zaten büyük bir ihtimalle bu rollerde sergilediği performanstan ötürü Kevin Feige kendisine Kaptan Amerika rolünü sundu. İlk Kaptan Amerika filmindeki vücut dönüşümü sahnesini hatırlarsınız. Bu sahnede Steven eski haline göre devasa bir hale gelmişti. Ancak Chris bu vücudu yapabilmek için haftanın her günü düzenli olarak kas egzersizleri yaptığını söyledi. Ayrıca hız ve çeviklik gerektiren bu rol için jimnastik ve aerobiği de her gün düzenli olarak yapmak zorunda olduğunu söyledi. Ancak sonunda rolü o kadar iyi bir şekilde oynadı ki artık Kaptan Amerika rolüyle bütünleşti.
Birçok kişi Chris Pratt'i Park ve Rekreasyon dizisinde canlandırdığı komik karakterle hatırlıyor. Burada komik, sakar ve sevimli bir oyuncak ayı gibi tombul bir vücuda sahip olan Indy karakterini canlandırıyordu. Chris'in Marvel'a girmesiyle birlikte komik şişman arkadaş imajı da süper kahramanlardan oluşan bir takımın liderine dönüştü. Yani fazlasıyla değişti. Ancak galaksinin koruyucularında rol almak Chris için hiç de kolay değildi. Çünkü 136 kiloydu ve bu kilolar kolay kolay gidecek gibi de değildi. O yüzden yaşantısını tamamen değiştirmesi gerekiyordu. Bu yüzden role seçildikten sonra her gün yaklaşık 3 ila 4 saatini spor salonunda geçirdiğini ve katı bir sebze protein diyeti uyguladığını söyledi. Ancak sonunda toplam 30 kilo verdi ve oynadığı karakterle olağanüstü bir performans sergiledi. Bu ünlü oyuncu Kaptan Marvel rolünü canlandırmadan önce Scott Pilgrim Dünyaya Karşı, Liseli Polisler gibi bazı gençlik filmlerinde oynadı. Ancak en çok ses getiren rolü Gizli Dünya filminde canlandırdığı roldü. Hatta bu roldeki performansı o kadar iyiydi ki en iyi kadın oyuncu Oscar'ını almayı başardı. Kaptan Marvel'ın yeteneği inkar edilemez. Sonuçta Marvel'ın en güçlü kahramanı o. Ancak bu kahramanın bu kadar iyi olmasının asıl sebebi yoğun bir egzersiz programına girmesinden kaynaklı. Ve sosyal medya hesaplarından eğitiminin birçok fotoğrafını ve videosunu yayınladı. Bu eğitimlerin içinde neler vardı derseniz 2 tonluk arabayı itmekten tutun da şınav çekerken sırtına ağır bir zincir bağlamaya kadar her şey vardı desem yeter herhalde. Ancak sonunda tüm bu sıkı çalışmaların karşılığını aldı. Ama dürüst olmak gerekirse araba olayı beni çok etkiledi. Ve açıkçası filmde bir arabayı ittiği sahne olmadığı için hayal kırıklığına uğradım. Karınca Adam olarak tanıdığımız bu oyuncu Anchorman ve 40 Yıllık Bekar gibi filmlerde de rol aldı. Ancak Karınca Adam rolü onun için bambaşka bir deneyim olmuş. Çünkü bu rol için neredeyse tamamen değişmiş. Öncelikle 46 yaşında bir süper kahraman vücudu yaparak gerçekten övgüye değer bir iş yaptı. Ancak bu olay onun için hiç kolay olmamış. Bir röportajında kahramanı oynamak için bir yıl boyunca hayatındaki eğlenceli her şeyi ortadan kaldırdığını ve hayatındaki tüm karbonhidratları, rafine şekeri ve alkolü tamamen kestiğini söyledi. Bunun yanında formda kalmak için her sabah yarım saat koştuğunu ve yoga yaptığını da söyledi. Thor karakterine hayat veren Chris Hemsworth zaten sektörün tanınmış bir parçasıydı. Ancak Marvel'da oynaması karizmasını önemli derecede arttırdı desem yalan olmaz herhalde. Ayrıca diğer oyunculara nazaran bu oyuncu zaten formda olduğundan onlara göre bir adım daha öndeydi. Ancak canlandırdığı karakterin Thor olması sebebiyle ondan çok daha fazla kaslı ve hacimli olmasını istemişler. Her ne kadar bu oyuncuyu Thor olarak tanımış olsak da Thor filmine kadarki en büyük rolü Star Trek filminde oynadığı George Kirk rolüydü. Büyük bir ihtimalle bu adamın daha iyi bir rolde nasıl oynamadığına şaşırmışsınızdır. Ancak daha da şaşıracağınız şey ise Chris'in oyunculuk hayatına Avustralya'da bir pembe diziyle başlamış olmasıdır herhalde. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.